Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir oyun indirdim. Caillou'nun bir oyununu buldum. Hiçbir fikrim yok çocuklar. Bu oyun nasıl oynanıyor? Neler çıkacak önüme? Hiç bilmiyorum. Sizle beraber keşfedeceğiz. Bakın burada Caillou'nun arkadaşları var ve kardeşi var, Rosie var. Değil mi? Hiç izlediniz mi bunları? Benim çocuğum neredeyse Caillou'yla büyüdü diyebilirim. Eğer izlediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Seviyor muydunuz, sevmiyor muydunuz? Ya da biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Şimdi basıyoruz. Bunlardan birini seçeceğiz. Tabii ki kimi seçeceğim? Caillou'yu seçeceğim.
Harika. Artık günü Caillou ile geçirebilirsin. Kahvaltısını hazırlayabilir, okulda yardım edebilir, parkta oynayabilir, pizza hazırlayabilir ve birçok şey yapabilirsin.
Aa, bakın birçok şey yapabilecekmişiz Caillou'yla.
Nereden başlamak istersin?
Kim?
Zaman kaybetme. Caillou uyanmak üzere ve seninle tanışmak istiyor.
Aa, aa, Caillou uykudan uyanacak çocuklar.
Aa, evet. Ve eğer istersen direkt olarak yapbozlara gidebilirsin.
Ah,
Oyunları boyayıp renklendirebilir veya yılanlarla ve merdivenlerle oynayabilirsin.
yapbozu da varmış. Yılan mı? Nasıl bir şey acaba çocuklar? Zamanımız yeterse bakarız, yetmezse sonraki videoda oynarız. Evet, Caillou uyanmak üzereymiş. Bu oyunlardan biriyle başlayacağız. Caillou seçtiğimiz için Caillou ile oynuyoruz. Hangisini seçelim? Caillou'yla sabahı seçiyoruz. Sabah.
Günaydın. Caillou'yu uyandırmak için bana yardım etmek ister misin?
Evet, Caillou uyanacak.
Veya kahvaltısını hazırlamayı mı tercih edersin? Bu oyunlardan birini seç. Eğer bunu düzgün yaparsan sana Caillou yapbozu vereceğim.
Bunlardan birini seç diyor. Tabii 5 tane oyunumuz var. 4'ü kilitli. Mecburen açık olan kahvaltıyı seçeceğiz. Ve görevi başarırsak bize yapboz verecekmiş. Bakalım neymiş?
Kahvaltı zamanı. Kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu biliyor muydun? Caillou güzel bir kahvaltı etmeye bayılır.
Biliyorum.
Her şeyden önce Caillou'nun annesine bu lezzetli meyveleri kesmesinde yardım et.
Siz biliyor musunuz çocuklar? Evet, değil mi? Şimdi annesi kahvaltıda meyve koyacakmış Caillou'ya ve kahvaltı çok önemli diyor. Evet çocuklar, kahvaltı gerçekten çok önemli bir öğün. Sabah kalkar kalkmaz vücudumuzun enerji ihtiyacını gideriyoruz ve böylelikle güçlü bir şekilde kalkıyoruz. Bakalım, armudu alalım. Kesecekmişiz. Evet, şöyle bıçakla kestik.
Harika.
Koyduğumuz meyveyi hop kesiyoruz.
Çok iyi.
Çok güzel. Bırakır bırakmaz kesin diyeceğim. Kesemedim.
Mükemmel.
Mükemmel dedi. Portakal da ye Caillou.
Oldukça iyi gidiyorsun.
Evet. Bir tane daha.
Harika.
2-3 tane atabilir miyim şöyle? Evet, attım.
Çok iyi.
Birden çilek koydum yere.
Mükemmel.
Evet ve görevi tamamladım gibi. Play tuşuyla devam ediyoruz.
Nasıl mısır gevreği ve süt hazırlanacağını biliyor musun?
Siz biliyor musunuz çocuklar? Aslında basit sanki. Önce sütü koyacağız kaseye. Evet, sütümüzü alalım.
Evet, klasik. Ne yapıyoruz? Gene telefonumuzu döndürüyoruz. Evet, sütü şöyle şakır şakır sallaya sallaya döküyorum. Oh, çok iç Caillou, çok ah. Bence yeter. Evet, sütü yerine koydum. Şimdi hangi gevrekten koyalım? Kakao. Ah, kakao koyduk. Yanlışlıkla oldu ama olsun. Kakaolu sabah gevrekli kahvaltı güzel olabilir, değil mi? Şimdi şu yıldızlardan koyalım mı? Gene telefonumuzu döndürüyoruz şöyle. Hop, yıldızlı çok güzel oldu bakın. Geri alalım. Yeterli bu kadar bence. Ama durun, bir de biraz da bundan koymak istiyorum. Caillou besleyici olsun canım senin kahvaltın. Al çocuğum. Evet. Şundan da koyacağım ya. Kusmazsın inşallah Caillou. Tamam. Basalım play tuşumuza.
Şimdi Caillou'ya yalnızca masayı kurmasında yardımcı olmalısın. Ve kahvaltının tadını çıkar.
Aman Allah'ım Caillou, aferin sana. Sen mi hazırlıyorsun masayı? Evet, umarım beni dinleyen çocuklar da annelerine yardım ediyorlardır, masayı hazırlıyorlardır, değil mi? Evet, bakalım tabağımızı buraya mı koyalım? Hayır, burası olabilir mi? Şaka yapmıyorum. Doğru yere koyuyorum çocuklar. Yıldız verdi. Şimdi gevreğimizi koyalım ama biz böyle hazırlamamıştık. Değiştirmişsiniz. Vay sizi gidi vay vay vay. Tabii ki buraya. Bir bardak da su içecek Caillou. Buraya mı? Hayır, şakaydı şaka. Evet, bir de peçetesi var. Değil mi? Batırırsa etrafı ya da ağzını silsin. Meyve tabağımızı unutmayalım. O kadar kestik onu. Ve çatal kaşık değil mi? En sonda bunu koyduk. Evet, Caillou sevindi.
Harika! Başka bir yapboz daha kazandın.
Ah, evet, kazandık. Yapbozu kazandık çocuklar. Tekrar oynayabilirsin diyor ya da ana menüye geri gelebilirsin diyor. Tabii biz tekrar oynamayacağız çünkü diğerleri kilitliydi. Yapboza bakalım nasıl bir şey. Aa, onun üstüne tıklayamıyoruz. Tamam, yapbozu nereye koydu bir bakalım. Bir daha geri gidelim. Yapbozumuz şurada sanki.
Mevcut yapbozlardan birini ve parça sayısını seç.
Evet. Bakın.
Eğlencenin tadını çıkar.
Ve parça sayılarını ayarlayabiliyormuşuz. Bunu kaç parça yapalım? 4. Çok basit ama Caillou be. Ha, o kadar da basit olmaz çocuğum. 9. İyi iyi. Bakayım en son kaç varmış. Aman Allah'ım, 35 parçalı puzzle. O kadar da çok olmasın. 9 da deneyelim biz şansımızı. Sonra belki ileride hoşuma giderse bu oyun 35 parçayı da deneyebilirim. Play diyelim. Geldi parçalarımız.
Hepsi yok değil. Bakın hepsi var. Aşağı aşağı indiriyorsunuz. Bütün parçaları buluyorsunuz. Çocuklar, siz hiç puzzle oynadınız mı? Bakın ben ne yapıyorum biliyor musunuz puzzle oynarken? Önce köşeleri koyuyorum. Ama biraz bir kolayına kaçmak diyebilirsiniz bana ama ben öyle yapıyorum. Bakın şu köşe neresi olabilir? Burası olamaz bir kere. Mümkün değil. Bu tarafta olamaz çünkü çıkıntı dışa gelecek. Tabii ki buraya gelecek değil mi? Ve şu köşeyle devam ediyorum. Tabii ki bu da buraya. Bakalım başka. Evet, öteki köşeyi de buldum. Diğer köşeyi görüyor musunuz? Nerede? En altta. Duyamadım sizi ama eminim en altta diyenler çıktı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız bakalım. Penguen var, görüyor musunuz? İki tane ve ikisinin de başı yok. Başı olan penguenleri bir deneyelim. Bu ya buraya ya buraya. Ama buraya olmaz zaten çünkü sol tarafı delikli. Tabii ki buraya penguen. Bu da diğer penguen, ortadaki. Bunun da başı yok. Bu da yere. Ve bu nereye gelecek? Caillou'nun şapkasının birazı. Ve Caillou'muzun yüzü tabii ki bu tarafta. Ve en son parçamız da buradasın. Başardık.
Mükemmel.
Mükemmel dedi. Yalnız tekrar yapmayacağım tabii ki. Bir çıkalım bakalım.
Mevcut yapbozlardan birini ve parça sayısını seç.
Bunlar yok, kazanmadık çünkü. Bir geriye daha gidiyorum.
Eğlencenin tadını çıkar.
Şu oyunlar var mı acaba? Kilitli mi bakalım çocuklar?
Çizim yapmayı sever misin?
Ha, kilitli değil.
Burada istediğin kadar çizim ve hatta arka planlar ve çıkartmalarla resimler oluşturabilirsin.
Aa, çok güzel. Arka plan resim oluşturabilirsin diyor. Bakın burada arka planları seçiyorsunuz. Mesela bu. Ve burada çocukları koyabiliyorsunuz. Ama biz bahçe seçelim mi? Ne dersiniz? Caillou dışarıda olsun. Okula giderken okul bahçesi var. Evlerinin var mı? Evlerinin bahçesi de var. Burası güzel. Bir de Caillou seçelim mi? Caillou tabii ki soğukta biraz kalın giyinsin. Bakayım var mı? Kalın giyinen Caillou'muz. Caillou kusura bakma, seni tişörtünde çıkaramayacağım. Ha, var var. Kayak yapsın bakın şurada ama ağaca çarpmadan yapsın. Şurada dur Caillou. Tamam. Rosie de gelsin mi yanına? Rosie neredesin? Aa, kedimiz de üşümüş olsun, şöyle kapıda dursun. Rosie'yi alayım canım ama Rosie de öyle uygun giyinmemişsin Rosie'cim. Kim uygun giyindiyse onu alacağım. Bakıyorum. Yok mu? Yok, onlar üşümesin ama alacağım hadi ya. Şu kızcağızı da alalım. İsmini unuttum senin. Ama bu olmaz ki ya. Kış mevsimine uymuyorsun. Onu çıkaracağım. Hadi seni alayım. Neyse şeyle gelmişsin ama. Hadi sen de burada üşür. Şimdi burada çizim yapalım bir de bakalım. Fırçamızı alıyoruz. Renk alıyoruz. Şuraya bir kalp çizelim mi? Ah, yamuk çizdim.
Şöyle. Evet. Kalp çizdik. Bir de ne çizelim? Bir ay çizelim. Evet, onu da çizdim. Buraya da bir ismimizi yazalım. Evet, ismimizi de yazalım. Sen Kayu şurada dur. Koko. Koko'yu da yazdık. Evet, bu da güzelmiş. Buradan da çıkalım. Tamam, resmimizi geçtik. Şu ne? Bunu da merak ediyorum çocuklar.
Arkadaşlarınla yılanlar ve merdivenler oynamayı sever misin? O halde her biriniz oynamak için bir piyon seçebilirsiniz.
Yılan. Yılan ve merdiven dedi değil mi? Evet. Allah Allah, yılanla merdivenin ne ilgisi var? Diğerleri kilitli. Biz K'ya basıyoruz. Play diyoruz.
Hadi oynayalım. Unutma ki düştüğün her bir karede devam etmek için küçük bir oyun çözmen gerekecek. Şunun sırası. Caillou. 5. Devam etmek için şimdi Caillou ile birlikte okula gidebilirsin.
5 birim gittim. 5 birim gittim. Evet, orada bir şey çözeceksin dedi.
Yön tuşlarına basarak Caillou'yu okula götür ve unutma, caddeyi her zaman yeşil ışıkta geçmeliyiz.
Caillou okuluna bir görev verecek. O görevden sonra ben tekrar o bulmacalı merdiven oyununa gidince devam edeceğim. Ha, böyle oyunlar vardı. Böyle kartondan olurdu. Zar atardın, ilerlerdin. Var mı o aranızda oynayanlar bilmiyorum ama ben oynamıştım. Şimdi yeşil ışıktan geçeceğine göre düz gitmesi gerekiyor. Aşağısı kırmızı ışık. Caillou'yu yön tuşlarıyla oynatalım. Öne gitsin. Aşağıdan da gidebilir. Yukarıdan gidebilir mi? Oradan bir deneyelim bakalım. Düz gitsin. Aşağıya da gidebilir gene. Ama ben size gidemediğini göstermek istiyorum. Bir de aşağı. Aa, yanlış.
Tekrar dene.
Gidemedi. Geri gidiyoruz. Tabii ki aşağıya yeşil ışık, aşağıya yeşil ışık ve Caillou okulunda.
Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Şunun sırası. Caillou.
Şimdi zar at Caillou diyor. Atalım. Bir mi?
1.
Bu kadarcık mı?
Devam etmek için oyunu tamamla. Caillou nasıl yazacağını öğreniyor.
Evet, bu oyun güzelmiş.
Çizgiyi parmağınla takip ederek sesli harfler ve sayılar konusunda ona yardımcı ol.
Yılan merdiven oyunu güzelmiş. Görevlerle oyunu tamamlıyoruz. Eğlenceliymiş. Parkur gibi bir şey sanki, değil mi? Evet, şimdi bu harfi yazmamızı istiyor. Yazalım. Ve gidiyorum. Ve buradan da A harfini yazıyorum.
A.
Kabul ediyor.
Çok iyi.
Yemyeşil bir A. Çok iyi mi? Yamuk yumuk yazdım.
Şunun sırası. Caillou.
Tamam. Atalım canım.
2.
2 gidiyoruz.
Devam etmek için oyunu tamamla.
Tamam. Ver bakayım ne görev veriyorsun.
Caillou'nun çok iyi bir hafızası var. Ya senin?
Benim de çok iyidir canım benim.
Aynı olan kartların eşlerini bularak hafızanı göster.
Hafızam produr. Pro. Bak şimdi. Bunu açıyorum. Bu kapatıyorum. Şunu açıyorum. Evet, şimdi çevirdi. En başta makine ve otobüs vardı. Açıyorum. Aa, çanta yoktu demin. Bu mu acaba? Değil. Ha, otobüs neredeydi çocuklar? Yukarıdaydı. Hemen basalım.
Bunu açalım. Çanta neredeydi? Aşağıdaydı. Gördün mü canım hafızamı? Gilbert geldi.
Mükemmel.
Yani mükemmelim tabii ki. Teşekkür ederim.
Şimdi şunun sırası.
Atalım şunun sırasını. Zar at desene kızım.
1. Devam etmek için oyunu tamamla.
Tamam.
1, 2, 3.
Az kaldı. Bitireceğim görevleri.
Caillou'ya nesneleri sayması için yardımcı olabilir misin? Her sayıyı kendi penceresine sürükle ve işin bittiğinde doğru yapıp yapmadığını görmek için butona bas.
Tabii ki. Kayu'cum ben sana çok güzel öğreteceğim. Bak şimdi çok basittir. Bu bayan bir sussun sustu. Ben sana çabuk öğreteceğim. Çocuğum bak çok basit. En baştakileri bir sayalım mı dinozorları Kayu? 1, evet 2, 3. 3 nerede Kayu? Evet 3'ü alıyoruz ve oraya koyuyoruz Kayu. Kaç tane kurdele var? 1, 2. 2'yi de alıp koyabiliriz. 2 de bu. Aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa neydi? 0. Yani aşağıda da tabii ki 9 tane kuzu olması gerekiyor. Sayarsak evet 9 tane kuzumuz var. Ve görev başarılı. Gilbert geldi gene.
Mükemmel.
Gilbert gelince hiç miyav demiyorsun ha.
Şimdi şunun sırası.
Zar at diyor tekrar.
6.
6. Ve geldik çocuklar, bitirdik.
Ve kazanan Caillou.
Winner, kazanan Caillou. Bitirdik çocuklar. Güzelmiş. Farklı bir alternatif sunmuşlar aşağıda. 3 tane canı sıkılırsa diye. Burada diğerleri de var ama onlara basmayacağım çocuklar. Çünkü video çok çok uzayacak. Burada bırakıyorum. Caillou oyunlarına devam edeyim. Sonraki videomda ya da bundan sonraki videolarımda gösteririm. Sizlere abone olmaya davet ediyorum. Benimle beraber varsanız abone oluyoruz. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.